Gençler merhaba. Öncelikle sınava girenlere geçmiş olsun. iki bin yirmi iki tayfa içinde bir ışık olması adına iki bin yirmi bir Türkçe sorularını değerlendireceğiz bu videomuzda. Ee, <clears throat> öncelikle tabii anlam bilgisiyle başlayalım gençler. Ee, bu sene iki bin yirmi bir yirmi altı Haziran'da yani şaşırtıcı hiçbir durum olmadı. Her zaman olduğu gibi kırk tane Türkçe sorusundan gördüğünüz gibi toplamda otuz üç tane anlam bilgisi sorusu, yedi adet dil bilgisi sorusu geldi. Soruların zorluk derecesi geçen seneye oranla yani yakın, geçen seneye yakın, orta ve üzeri seviyede bir, e, zorluk seviyesi var diyebiliriz. Tabii ki ayırıcı üç dört soru, seçici üç dört soru olacaktı. Ama şunu görüyoruz, ÖSYM artık anlam bilgisine daha fazla ağırlık vermeye başladı. Şurada gördüğünüz gibi T Y T'nin ilk yılında iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında yirmi sekiz anlam bilgisi, on iki dil bilgisi sorarken son iki yıl otuz üç anlam bilgisi, yedi dil bilgisi dediğimiz kısımdan soru soruyor. Bu demek oluyor ki artık ÖSYM anlamaya, yorumlamaya dayalı sorulara daha çok önem veriyor. Evet, anlam bilgisinden otuz üç soru çıktı. otuz üç sorunun konu dağılımına baktığımız zaman gençler bu sene beş tane sözcük anlamından, üç tane cümle anlamından, yirmi tane paragrafta ana düşünce ve yardımcı düşünce konusundan, dört tane paragraf yapısı dediğimiz işte boşluk doldurma, paragrafı ikiye ayırma, akış bozan cümle ve bir de betimleme, öyküleme, tartışma gibi konuların yer aldığı anlatım biçimleri konusundan soru geldi. Yani bunu da şaşırtıcı bir durum yok. Soru dağılımlarını T Y T tarihine baktığımız zaman son dört yıldır T Y T sistemi var, A Y T sistemi var. Yani soru dağılımlarında hiçbir şaşırtıcı durum yok. ÖSYM her zaman anlama dayalı sorulara burada gördüğünüz gibi paragraf soru, yani kırk Türkçe sorusunun yarısı paragrafta anlam, yorumlama ve yardımcı düşünce konularına ayrılmış durumda. Dediğimiz gibi sürpriz sorular yoktu. Paragraflar uzun dendi ve Allah bana çok öyle uzun gelmedi paragraflar. Geçen seneden hatta daha da kısa olan paragrafların sayısı daha fazlaydı. Yani sonuçta zor sınav herkese zor, kolay sınav herkese kolay. Yani bu noktada pek dertlenmeye gerek yok. Sizlere tek düşen şey çalışmaya ısrarla devam etmek. Bol bol günlük paragraf sorusu çözmek. Ve benim bu konuda paragrafta netleri arttırmanın yolları da videolarına bakabilirsiniz. Ee, ilk yirmi bine girmiş öğrencilerin paragrafa nasıl çalıştığı, bununla ilgili videolarım var. Ee, ilk videolarımda bakabilirsiniz. Bu konudaki tavsiyelere uyarak Paragraf sorusu çözmektir. Günlük antrenman yapmaktır. Yanlışlarınızı, boşlarınızı öğrenmektir. Yani sorular zor geliyormuş, uzun geliyormuş, kısa geliyormuş. Bu biraz dertlenecek bir durum değil. Herkese kısa, herkese uzun, herkese zor, herkese kolay arkadaşlar. Evet, anlam bilgisinde durum bu. Hemen dil bilgisinde durum ne? Bu sene ona bakalım arkadaşlar. Bu sene dil bilgisinde yine yedi adet soru geldi ve e, soruların konulara göre dağılımların, dağılımları şöyle. Bir kere şaşırtmadı yine. Yazım kurallarından iki tane soru sordu. Noktalama işaretlerinden iki tane soru sordu. Ses bilgisinden bir tane soru sorarak zaten yedi sorunun beşi gitti arkadaşlar. Geriye kaldı iki soru. Bu iki soru da karma dil bilgisi sorusuydu. Cümle ögeleriyle sözcük tür, pardon, tamlamalarla cümle ögelerini birleştirdiği bir soru sordu. Sözcük yapısıyla ekler konusuyla sözcük türlerini birleştirdiği bir soru sorarak beş tane yazım noktalama ses bilgisinden iki tane de karma dil bilgisi sorusuyla toplam yedi adet dil bilgisi sorusu karşımıza çıktı arkadaşlar. otuz üçe yedi. Burada da geçmiş senelere göre baktığımız zaman yine herhangi bir değişiklik, dediğim gibi iki bin yirmi ve iki bin yirmide yedişer tane dil bilgisi sorusu geldi karşımıza. Her zaman ısrarla söylüyoruz, cümle ögeleri Allah'ın emri kesin çıkacak diye, sözcük türleri kesin çıkacak diye söylüyoruz, tamlamalar kesin çıkacak diye söylüyoruz. T Y T tarihine baktığımızda bunların her zaman karşımıza çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yazım ve noktalama özellikle banko. Yani şu aklıma geldi ya, öğrenciler eğer dil bilgisiyle arasınız yoksa arkadaşlar, yani üç tane konu seçin kendinize. Şu anki iki senedir çıkan sorulara göre konuştuğum durumda şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. yedi tane soru çıkıyor. yedi sorunun dört beş tanesi ses bilgisi, yazım, noktalama. Geriye kalıyor iki üç soru diğer konular. Diğer konulardan da tamlamalara ve sözcük türlerine çalışsanız zaten cümle ögelerine çalışsanız olay bitiyor. Dolayısıyla dil bilgisiyle arası iyi olmayan arkadaşlar için tek tavsiyem yazım, noktalama, ses bilgisi, cümle ögeleri ve sözcük türleri tamlamalara çalışsalar, diğer konuları çalışmasalar bile dil bilgisini büyük bir kısmını halletmiş olurlar. Yine son iki yıla göre T Y T sistemine göre konuşuyorum arkadaşlar. Evet, Türkçe'de durum bu. Anlatım bozukluğundan yine soru gelmedi gençler. Evet, toparlayacak olursak iki bin yirmi bir T Y T e, sınavı e, herhangi bir şaşırtıcı durum yok. Sürpriz soru yok. Tamamen öğrencinin anlamasına, yorumlamasına ölçen bir soru tipi, soru tipleri vardı. Tekrarlayacak olursak arkadaşlar, ben günlük en fazla yirmi soruyla paragraf antrenmanı yapmaya başlamanızı iki bin yirmi bir tay-, iki bin yirmi iki tayfaya tavsiye ediyorum. iki bin yirmi bir tayfaya da geçmiş olsun. Haklarında hayırlısı olsun diyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı günler.